İdev sesli kitap. Her güne bir ders.
Fıkıh iki yüz on dördüncü Ders Cuma Namazı. Allah Celle Celaluhu Hristiyanlara pazar, Yahudilere de cumartesi gününü hem kutsal gün hem de ibadet günü olarak tayin etmişti. Müslümanlara ise cuma gününü kutsal gün ve toplu ibadet günü olarak tayin etmiştir. Müslümanlar bugün de dünya meşgalelerini tatil eder, toplu halde bir araya gelir ve namazlarını da birlikte eda ederler. Bu namaza cuma namazı denir. Cuma namazı farz-ı ayn'dır. Cuma günü öğle namazının vaktinde iki rekat olarak cemaatle kılınır. Cuma namazı kılınınca ayrıca o gün öğle namazı kılınmaz. Bu konuyla ilgili bir ayette Rabbimiz şöyle buyurmuştur. Ey iman edenler! Cuma günü namaz için çağrı yapıldığı zaman hemen Allah'ın zikrine koşun ve alışverişi bırakın. Eğer bilirseniz bu sizin için çok daha hayırlıdır. Cuma suresi dokuzuncu ayet. Bir hadiste de Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuştur. Cuma namazına gitmek ergenlik çağına ulaşmış her erkek Müslümana farzdır. Cuma namazının şartları. Cuma namazının bazı şartları vardır. Bu şartlar vücub ve sıhhat şartları olmak üzere iki kısma ayrılır. Vücub şartları, cuma namazının kendisiyle farz olduğu şartlardır. Sıhhat şartları ise namazın kendisiyle geçerli olduğu şartlardır. Şafilere ve Hanefilere göre cuma namazının vücub şartları: bir. Müslüman olmak. iki. Akıllı olmak. üç. Baliğ olmak. dört. Hür olmak. beş. Erkek olmak. altı. Mukim olmak. yedi. Sıhhatli olmak. Müslüman olmayana, deliye, buluğ çağına girmemiş çocuğa, köleye, kadına ve seferde olana cuma namazı farz değildir. Ancak çocuk, kadın, köle ve yolcu cuma namazına gider ve namazını kılarsa sahih olur.
Aynı şekilde geçerli bir mazereti olanlar da cuma namazı kılmayabilirler. Onun için hasta olup cuma namazına gittiği takdirde hastalığının artmasından veya uzamasından korkan kimse cuma namazı kılmakla yükümlü olmaz. Yürümekten aciz durumda bulunan çok yaşlı kimseler de bu konuda hasta hükmündedirler. Kör, ama olan bir kimseye kendisini camiye götürebilecek biri bulunsa bile cuma namazı farz değildir. Ayakları felç olmuş veya kesilmiş kimselerle yatalak hastalara da cuma namazı farz değildir. Bununla birlikte çok şiddetli yağış, çok soğuk veya sıcak hava veya ciddi ulaşım sorunu gibi olumsuz hava şartlarında cuma namazı yükümlülüğü düşer. Cuma namazına gittiği takdirde malı, canı veya namusunun tehlikeye gireceğine dair ciddi korku ve endişe içinde olan kimseden de cuma namazı yükümlülüğü düşer. Şafilere göre cuma namazının sıhhat şartları: bir. Cuma namazının köy, kasaba, ilçe ve il gibi yerleşim yerinde kılınması. iki. Cuma namazının en az kırk kişiyle kılınması. Bunlar cuma namazının kendilerine farz olduğu kişiler olmalı. üç. Cuma namazının öğlen vaktinde kılınması. dört. Cuma hutbesinin okunması. Hanefilere göre ise cuma namazının şehir olarak kabul edilen köy, kasaba, ilçe ve il gibi yerlerde ve civarında kılınması şarttır. Civardan kasıt ezanın duyulduğu yerlerdir. Cuma namazının imam dışında en az üç kişiyle kılınması gerekir. Cuma namazının öğlen vaktinde kılınması ve cuma hutbesinin okunması gerekir. Cuma namazının devlet başkanı veya tayin ettiği vekili tarafından kılınması gerekir. Şayet bu mümkün olmuyorsa Müslümanlar yine de cuma namazlarını kılarlar. Cuma günü yapılması sünnet olan işler. Cuma günü Müslümanlar için önemli bir gündür. Müslümanların bir araya gelip topluca ibadet ettikleri gündür. Onun için cuma günü özel bir şekilde hazırlanmak gerekir. Temiz elbiseler giymek ve cuma namazı kılınacak yere mümkün olduğunca erken gitmek gerekir.
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Cuma günü yaptıklarını örnek almak gerekir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Cuma günü yaptığı ve Müslümanlara tavsiye ettiği bazı işler şöyledir. bir. Gusül abdesti almak. iki. Güzel koku sürmek. üç. Bolca salavat getirmek. dört. Sadaka vermek. beş. Kehf suresini okumak. altı. Müslüman kardeşine selam vermek ve cumasını tebrik etmek. yedi. Cuma namazına vaktinde gitmek ve hutbeyi güzelce dinlemek. Cuma namazının kılınışı. Cuma günü öğle vaktinde her gün öğle namazında olduğu gibi ezan okunur. Camiye girince vakit uygunsa iki rekat tahiyyetül mescid namazı kılınır. Öğle ezanı okunduktan sonra dört rekat sünnet kılınır. Bu, Cuma'nın ilk sünnetidir. Hatip minbere çıkmadığı sürece bu namazlar kılınabilir. Ama hatip minbere çıkmış ise onu dinlemek daha uygundur. Sonra cami içinde bir ezan daha okunur. Arkasından imam minbere çıkar ve cemaate hutbe okur. Bu hutbeden sonra kâmet getirilerek cuma namazının iki rekat farzı cemaat halinde kılınır ve imam kıraati açıktan okur. Cuma namazı da aynen sabah namazı gibi kılınır, ancak sabah namazındaki gibi kunut okunmaz. Cuma namazından sonra dört rekat sünnet kılınır. Bu dört rekat Cuma'nın son sünnetidir.